وتهديتي كتديري تقولي باع، لا ما ديريش هكاك، هذاك راه راجل عنده حقوق واجبه عليك، هو تا واجب عليه، انت بنتك هذيك ما غتفرضيهاش عليه، انت خصك تعاملي مع بنتك، تهلاي فيها، برعيها، داكشي اللي قسم الله. ماشي الواحد يتهلا في الولاد هو اللي شرا ليه شي حاجة غالية ولا، راه الجانب المعنوي اهم من الجانب المادي. ماشي هو ينعس، ماشي أنا حدا بنتي في بيتها نجلس معاها ونضحكو ونقرا لي شي كتاب قراي ولا شي قصة ونعاودها شي حاجة باش تحس براسها، ماشي هي ورا راجلك يمشي تخشي حداه وتخليها هي بوحدها مسكينه تبقى تقلب تقلب الله اعلم شي يقول لها راسها. المهم دابا تكبر، أنا كنقولها ونعاودها لك، راه الوقت دغيا كيدوز. ان شاء الله الله يسهل عليكم وتشد جيتي بعدا تولي تمشي عند باباها دوز العطلة، تولي ما تبقاش عندها المشكل، تهبط للمغرب. قادر مثلا ملي تعرف تكبر ما تحتاجش تمشي تهبطي دقيقة عاوتاني تعود تمشي للمغرب عند أختك دوز معاها مده وتجي. عطا الله غادي يصوب الله الصبر اللي نوصيك عليه صبري، ماشي أبسط حاجة تنوضي على المشاكل وتنوضي طلاق راك جربتيه. راه ابغض الحلال عند الله الطلاق. الناس راه كيطلقوا حتى كيتسدوا البيبان صافي ما كاينش الحاجة، هما كيكتبوا
İsteseydin verilirdi. Herat şehrinde Abdullah Zahid isminde bir zat vardı. Senenin oruç tutması caiz olmayan beş günü hariç, otuz senedir bütün sene boyunca oruç tutardı. Herkes tarafından tanınır, sözleri kıymetli olup, dinlenirdi. Ahmed-i Namıki Cami Hazretlerinin Herat'a geldiğini haber alıp, hanımına, "Elbisemi getir. Üstad Ahmet Hazretlerinin büyük veli olduğunu söylüyorlar. O gelmiş. Bakalım hali nasıldır?" dedi. Hanımı, "Eğer onu denemek, imtihan etmek için gidiyorsan sakın gitme, çünkü o senin zannettiğin gibi değildir. Eğer sohbetinde bulunmak, sözlerinden istifade etmek niyetin varsa, git ve ne derse riayet eyle. Eğer söylediklerine uymazsan ziyan edersin," dedi. Zahid kızıp, "Haydi elbisemi getir. Sen böyle şeyleri bilmezsin," dedi. Elbisesini giyip, Ahmet Cami'nin huzuruna gelip, selam verdi. Ahmet Cami selamını aldı ve, "Bize selam vermeye niyet ettiğin zaman, hanımının sana ne söylediğini hatırlıyor muydun?"
Söz dinler misin? Buyurdu. Zahid, söylenilen söz doğru olduktan sonra niçin tutmayayım, niçin söz dinlemeyeyim, dedi. Bunun üzerine Ahmed Cami buyurdu ki, geri dön, falan mahalleye git. Muhammed Kassab-ı Mervezi'nin dükkanında, kenarda çengelde asılı olan kuzu etini satın al. Bakkaldan da biraz pekmez ve yağ al. Kendi elinle evine götür. Çünkü hadisi şerifte, bir kimse kendi ihtiyacını kendi taşırsa, kibirden uzak olur, buyuruldu. Eti pişir, tatlıyı da yanına alıp, hanımınla beraber ye. Sonra gusül eyle. Sonra, bu zamana kadar isteyip de elde edemediğin bir şey varsa, gel Ahmed Cami'ye talebe ol. Onun sözünden hiç çıkma, buyurdu. Zahid, bana yapamayacağım şeyleri söylüyor. Ben otuz senedir gündüz bir şey yemiyorum ki, diye düşündü. Bunun üzerine Ahmed Cami Hazretleri, Zahid, neler düşünüyorsun? Haydi, bunlar kolaydır. Korkma. Eğer bunları yapmak sana çok zor geliyorsa Has Ahmet'ten, kendisinden yardım iste, buyurdu. Zahid kalktı ve Ahmed Cami Hazretlerinin söylediklerini yerine getirdi. Eti pişirdiler. Tatlı yaptılar ve yediler. Hamama gidip gusledince, şehrin dört duvarı arasında bulunan şeyler kendisine keşfi olunmaya, onları görmeye başladı. Sonra Ahmed Cami'nin yanına geldi. Ahmed Cami kendisine, Ahmet'in bunda kabahati yoktur. Eğer şehrin dört duvarı içinde olan şeylerin keşfini değil de, dünyanın dört bucağı arasında bulunan şeylerin keşfini isteseydin, elbette o da verilirdi, buyurdu. Kemik parçası. bin dokuz yüz kırkların sonuna doğru Amerika'da bir olay cereyan ediyor. Zengin bir adamın ölümünden birkaç yıl sonra bir kadın yanında bir çocukla mahkemeye başvuruyor. Çocuğun ölen adamdan olduğunu iddia ediyor. Ölüden D N A testi yapılamayan bir dönem dünya için. Amerika hukuk sistemlerinde bu olayın bir karşılığını bulamayınca başka sistemlere müracaat ediyorlar.
Roma hukukuna bakıyorlar yok. Yunan, Hint, Uzak Doğu'da yok. Bir heyet Türkiye'ye geliyor. Dönemin İstanbul Müftüsü Ömer Nasuhi Bilmen'e yönlendiriliyorlar. İlk başta anlam veremiyor gelen ekip. Gönülsüz de olsa görüşüyorlar. Bilmen onlara ölen adamın kemiklerinin durup durmadığını sorduğunda şaşkınlıkları iyice büyüyor. Durduğunu söylüyorlar. Ömer Nasuhi onlara kuyruk sokumu kemiğinden bir yer tarif ediyor. Tarif ettiği yere çocuğun bir damla kanını damlatmalarını, eğer o kemik kanı emerse çocuğun o adamdan olduğunu, aksi olursa kadının yalancı olduğunu ve buna göre hüküm verebileceklerini anlatıyor. Gelen ekip görüşmeden memnun olmaksızın şaşkınlıklarını da yanlarına alıp ülkelerine dönüyorlar. Bir müftünün böyle bir tıp bilgisine nasıl hakim olabileceğine ihtimal veremiyorlar. Ekipteki bir doktorun ise kafasını kurcalıyor bu mesele. Müftünün yanlışlığını ispat etmek için mezar açtırılıp adamın bedeni çıkarılıyor. Tarif edilen kemiğin üzerine önce kendi kanını damlatıyor. Kan akıp gidiyor kemiğin üzerinden. Sonra çocuğun kanını döktüğünde gözleri fal taşı gibi açılıyor. Kemiğin kanı emdiğini gördüğünde hayretini gizlemiyor. Görüşmede Ömer Nasuhi'nin yanında olanlar da ilk duymuş olacaklar ki heyet gittikten sonra bu meseleyi nereden bildiğini soruyorlar. Adı geçen kemiğin sadece kendi neslini kabul ettiğini uzun uzun anlatıyor. Oradaki küçük bir parçanın önemine değiniyor. Vücuda ne yaparsanız yapın o kemiği yok edemediğinizi, kıyamete kadar hiçbir gücün de buna muktedir olamayacağını, zira mahşerde insanlar o kemik parçasından yeniden diriltileceğini anlatıyor. Kemik parçası. bin dokuz yüz kırkların sonuna doğru Amerika'da bir olay cereyan ediyor. Zengin bir adamın ölümünden birkaç yıl sonra bir kadın yanında bir çocukla mahkemeye başvuruyor. Çocuğun ölen adamdan olduğunu iddia ediyor. Ölüden D N A testi yapılamayan bir dönem dünya için. Amerika hukuk sistemlerinde bu olayın bir karşılığını bulamayınca başka sistemlere müracaat ediyorlar.
Roma hukukuna bakıyorlar yok. Yunan, Hint, Uzak Doğu'da yok. Bir heyet Türkiye'ye geliyor. Dönemin İstanbul Müftüsü Ömer Nasuhi Bilmen'e yönlendiriliyorlar. İlk başta anlam veremiyor gelen ekip. Gönülsüz de olsa görüşüyorlar. Bilmen onlara ölen adamın kemiklerinin durup durmadığını sorduğunda şaşkınlıkları iyice büyüyor. Durduğunu söylüyorlar. Ömer Nasuhi onlara kuyruk sokumu kemiğinden bir yer tarif ediyor. Tarif ettiği yere çocuğun bir damla kanını damlatmalarını, eğer o kemik kanı emerse çocuğun o adamdan olduğunu, aksi olursa kadının yalancı olduğunu ve buna göre hüküm verebileceklerini anlatıyor. Gelen ekip görüşmeden memnun olmaksızın şaşkınlıklarını da yanlarına alıp ülkelerine dönüyorlar. Bir müftünün böyle bir tıp bilgisine nasıl hakim olabileceğine ihtimal veremiyorlar. Ekipteki bir doktorun ise kafasını kurcalıyor bu mesele. Müftünün yanlışlığını ispat etmek için mezar açtırılıp adamın bedeni çıkarılıyor. Tarif edilen kemiğin üzerine önce kendi kanını damlatıyor. Kan akıp gidiyor kemiğin üzerinden. Sonra çocuğun kanını döktüğünde gözleri fal taşı gibi açılıyor. Kemiğin kanı emdiğini gördüğünde hayretini gizlemiyor. Görüşmede Ömer Nasuhi'nin yanında olanlar da ilk duymuş olacaklar ki heyet gittikten sonra bu meseleyi nereden bildiğini soruyorlar. Adı geçen kemiğin sadece kendi neslini kabul ettiğini uzun uzun anlatıyor. Oradaki küçük bir parçanın önemine değiniyor. Vücuda ne yaparsanız yapın o kemiği yok edemediğinizi, kıyamete kadar hiçbir gücün de buna muktedir olamayacağını, zira mahşerde insanlar o kemik parçasından yeniden diriltileceğini anlatıyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ekbüz zeneb dışında insanın bütün bedeni çürüyüp yok olur. Yeniden yaratılma işi kuyruk sokumundan başlar. Sonra Allah Teala gökten bir su indirir, herkes bitkiler gibi yeniden canlanır. Buhari, Tefsir-u Sure, otuz dokuz, üç, yetmiş sekiz, bir, Müslim, Fiten yirmi sekiz. Bir salavat dünya dolusu iyiliğe bedeldir. Allah dostlarından biri bir gün namaz kılarken son oturuşta, Ettehiyyatü, yü okuduktan sonra salavatları okumayı unutur. O gece bir rüya görür. Rüyasında Peygamberimiz, S A V kendisine iyice bir çıkışır ve şöyle der.
Namazını dosdoğru kıldın, her şeyi yerli yerinde yaptın da bana salavat getirmeyi unuttun. O yüzden sana kızgınım. Bunun üzerine Allah dostu boynu bükük, mahcup bir durumda, yalvaran bakışlarla. Ey Allah'ın Resulü!